Arkadaşlar şimdi geldik fren sistemine. Fren sistemine bağlarken baltanın arasında bulunan parçayı takacağız. O parça da bu. Bu şekilde. Bunu yerine takarken ilk önce etrafını gresleyeceğim ki yerinde daha rahat dönsün diye. Buraya takacağız arkadaşlar. Ben hatta motoru şöyle yakınlaştırayım. Daha net gözüksün yaptığımız şeyler. Bakın burayı bu şekilde gresliyorum. Mili gresledikten sonra yerine takıyorum. Takarken de arkasında bulunan fren yerine bu şekilde. Bakın bu dik olacak. Bu da dik bir şekilde duracak. O şekilde ayarlayıp takmamız gerekiyor. Bunun fazlasını alıyorum ki balataya değmesin. Bu şekilde bunu taktık. Bu kütüğün arkasında bulunan cıvatayı yerine takıyoruz. İçinde dönmesin diye. Ondan sonra geldi sıra balataları takmakta. Balatalar da bu şekilde. Ortasında iki tane yayı bulunuyor. Bu yayı bu şekilde geçiriyoruz. Diğer balatamıza da geçirdik. Bu yayı yine bu şekilde. Arkadaşlar balatayı takarken yuvarlak kısım alta gelecek. Düz kısım üste gelecek. Bakın bu şekilde ikiye katlıyorsunuz. Katladıktan sonra bu yuvalara oturtuyorsunuz. Bunu buraya, bunu buraya. Ondan sonra tek yapmanız gereken balataları bu şekilde açmak. Bakın iki tarafta oturdu. Frene bastığımızda da bu şekilde balatayı ayıracak.
Fren sisteminden sonra da jantımızı yerine takıyoruz. Şu kabloyu şuradan kenara alayım. Hatta tam dik yapayım motoru. Jantımızı geçiriyoruz. Pulunu koyup somununu sıkıyoruz. Bakın dönüyor. Frene bastığımızda hiç oynamaz. Janttan sonra geldik motorun şaseye bağlantısına. Şase bağlantımızda demir bu şekilde. Bakın bu şekilde göstereyim. Bu demirde şu iki tane bulunan takoz sol tarafa gelecek şekilde takılıyor. Arkadaşlar takarken de şunun takozlara dikkat edin. Eğer yırtılma falan varsa, özelliğini kaybetmişse değiştirin. Bunu bu şekilde buraya takıyoruz. Vidayı yer, yerine yerleştiriyoruz. Civatamız bu şekilde buradan çıkmış oluyor. Bu şekilde şaseye bağlantımız hazır. Arkadaşlar normalde motorun üstüne takmam gerekiyordu ama şimdi motorun üstündeyken çekimim zor olacağı için hazır ya aşağıdayken ne kadar toplayabiliyorsam toplayayım dedim. O yüzden şimdi bujimizi takıyorum. Daha önce takmamıştık. Yeni buji aldım. Bujiyi yerine takıyorum. Ondan sonra buranın pervanesini yerine takacağım. Bakın bu şekilde. Dört tane civatası var. Biri burada, biri burada, diğerleri burada. Bakın ondan sonra marş motorumuz burada. Bakın şöyle göstereyim. Bakın marş motorunu da bu şekilde.
Yerine takıyorum. Arkasında bulunan iki tane son vidasını yerine takıyorum. Marş motoru da tamam. Ondan sonra koruma plastiğini takacağım. Buranın. Koruma plastiğini takmadan karbüratörü takamazsınız. Çünkü bu karbüratör bu kısmı baskı uyguluyor. Bakın karbüratörün bu parçayı böyle yerine takıyorum. Bu şekilde yerine geçiyor. Ondan sonra karbüratörümüzü manifold ile beraber yerine takıyoruz. Bakın bu şekilde oturdu. Manifoldumuzu bu şekilde sabitledik yerine. Bakın ondan sonra alt kısımda diğer parçasını yerine takıyorum. Bakın bu şekilde yerine geçecek tırnağına. Bunun buradaki civatasını sıktım. Bir de diğer tarafta civatası var. Bakın burada. Onu da yerine sıkıyorum.
Bakın tam burada. Onu da yerine sıktıktan sonra buradan ikisini sabitliyorum. Bu şekilde ikisi de sabitlenmiş oldu. Bakın ondan sonra buradaki kapağı takacağız. Arkadaşlar ondan sonra bu yandaki havalandırmamızı takacağız. Onda bu şekilde borusu var. Dışarı tahliye etmesi için buradan çekecek, buradan tahliye edecek havayı. Onda burada civatası var. Bu şekilde sıkıyoruz. Üstteki civatayı da sıktıktan sonra bir de altında civatası var arkadaşlar. Bakın kırılmış ama yine de ben sabit tutması açısından bunu da yerine sıkıyorum. Bakın ondan sonra buradaki iki tane civatamızı yerine sıkacağız. Buraya birini buraya sıkıyoruz. Burada da işimiz bitti. Motorun bu kısmı hazır. Motor bağlantısı için arkadaşlar geçen az önce de demiştim. Bir şuradan şaseye bağlayacağız. Şu iki taraftan. Bir de bunun amortisörü bağlayacağız. Bakın amortisör yeri de burası. Amortisörü bu şekilde geçiriyoruz. Bakın amortisörün de şu takozu benim bitmişti. Buna bakmanızda fayda var. Ondan sonra burayı parçalar eder. O yüzden bakın takozun yenisini aldım. Bu takozu da yerine tak. Bunun vida kısmı diğer tarafa gelecek. Çünkü buradan vidalayacaksınız. Diğer taraftan ters olur. Vidalamanız zor olur.
Amortisörü de bu şekilde vidalıyoruz. Arkadaşlar bakın bu e, kavrama kısmını, bu kayış kısmını, varyatör kısmını motor üstünde toplayacağım. İlk önce çalıştıracağım. Çalıştıktan sonra zaten devamın burasının devamında motor üzerindeyken toplarım. Arkadaşlar egzozu takarken de bakın şöyle göstereyim. Burada bir tane contamız var. Bu contayı buraya takıyorsunuz. Ondan sonra egzozu bu şekilde geçiriyoruz. Egzozun civatalarını sıkıyorum. Bir civata buraya, bir civatayı buraya takıyoruz. Egzozu bu şekilde sabitliyoruz. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın bu şekilde göstereyim. Şu an bu şekilde motorun üzerine takacağım. Taktıktan sonra da dediğim gibi sol tarafı toplarım. Ama takarken e, videoyu çekemeyeceğim. Çünkü hem videoyu çekip hem takmam zor oluyor. Motor üstünde büyük bir parça olduğu için. O yüzden bu şekilde ne fazla ne eksik parça olacak şekilde bu şekilde motora takacağım. Taktıktan sonra da dediğim gibi elektrik tesisatını çekerim. Ateşlemenin bujinin e, bobinini falan takarım. Bujinin başlığını takarım. Her tarafını doldururum motor üzerinde. Ondan sonra marşa basar çalıştırırım. Çalıştırdıktan sonra zaten bu sol tarafın e, kavramanın nasıl toplanacağı videosu da gelir arkasından.